Merhaba arkadaşlar, haftanın açılışını, ilk gününü yine Altınay sayesinde güzel bir şekilde yapıyoruz. sekizinci tavanına gayet güzel bir şekilde giden bir Altınay var. Tavanda yine seksen iki milyon lot alış emriyle seksen iki milyon altı yüz yirmi bin lot alış emri var arkadaşlar. Hareket projede üçüncü tavanına gidiyor. Tavanda otuz dört milyon lot alış emri var arkadaşlar. Şimdi baktığımızda toplamda el değiştirme oranı harekette yüzde dört nokta elli üçe ulaşmış. Altınay da yüzde on dört nokta doksan üçe ulaşmış arkadaşlar. Bugünkü açılış itibariyle satış oranı yüzde sıfır yetmiş dokuz, dört yüz altmış iki bin lot Altınay savunmada satılmış. sekizinci tavanına gayet güzel bir şekilde gitti. Yani ben şeye şaşırıyorum. Diğer halka arzlarda çoğunlukla yüzde on el değiştirme oranına ulaştığında tavan bozardı. Tabana gitmese bile artı dört artı beşler yapardı. Altınay savunma çok sağlam duruyor, güzel duruyor. Anlaşılan o ki o gelen yorumlar, bize gelen yorumlar, yine sosyal medyadaki paylaşımlar uzun vade Altınay'da beklemek isteyenlerin çok olduğunu bize gösteriyor. Bir de diğer halka arzlar, hani Koç Metalurji olsun, yani Koton'u, Lilak'ı saymak bile istemiyorum. Onlardaki kötü performans sonrası Altınay'ın bu sekizinci tavana gayet güzel gelmesi bence çok iyi arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda bakın satışlar on bir on bir on bir lot. Altınay'ın seksen iki milyon lot alışıyla beraber, açılışıyla beraber tavanda alış emri var arkadaşlar. Hareket projesinde otuz dört milyon lot alış emri var. Şimdi yeni halka arzlarımızdan Onur Yüksek Teknoloji yarın işleme başlayacak. Bakalım o da şuraya üçüncü hisse olarak ilk tavanını yapacak. Hareket dördüncü tavanına gidecek ve Altınay savunmada umarız inşallah yarın itibariyle dokuzuncu tavanını görecek arkadaşlar. Şöyle bir piyasa açıldı. Şöyle bir canlı veriye de bakayım. on bin yedi yüzde BIST yüz endeksimiz gayet güzel. Şöyle bir baktığımda Europower yedilere kadar çıkmış, artı yedilere. Ne yazar değil mi? Ne yazar? Neyse onu sonra tekrar konuşuruz. Şöyle bir hareket tavanda devam ediyor. Altınay tavanda devam ediyor arkadaşlar. Sıkıntı görünmüyor. Umuyoruz bu şekilde devam edecek. Biz buradayız. Görüşürüz.